Kalkış için son 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Motorlar Araç takviye kapağı açılıyor.
Herkese merhabalar. Yolcu360 Dünyaya Açılma Vakti lansmanına hepiniz hoş geldiniz. Sağ olsun arkadaşlarımız bir animasyon hazırlamışlar. Ben merak edilen soruyu cevaplayarak başlayayım. Evet, burada gördüğünüz araç Yolcu 360'da şu anda müsait, kiralıktır. Arkadaşlar, bugün bizlerle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. Bugün bizim için çok özel ve önemli bir gün. Sizleri de aramızda gördüğümüz için çok heyecanlıyız. Ben şöyle başlamak istiyorum. Her başarılı şirketin arkasında bir neden sorusu ve buna verdikleri güçlü bir cevap vardır. Simon Sinek adlı bir iş insanı bunu adına Golden Circle dediği, altın çember dediği bir modelle ifade eder. Apple gibi, Nike gibi firmalar da farklı düşün ve sadece yap gibi vizyonları ile bu bakış açısını hem ürünlerine hem de misafirlerine yansıtmışlardır. Biz de şunu sorduk. Neden Yolcu360? Neden varız? Neden bu işi yapıyoruz diye. Ve yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda fark ettik ki bizim neden sorumuzun cevabı büyük işler yapmak. Herkesin büyük işi farklı olabilir. Kimisi buluş yapmak ister, kimisi dünyanın en iyi haberini yapmak ister, kimisi hastalıklara çare olmak ister, kimisi unicorn olmak ister. İşte biz de bir ekosistemin içerisindeyiz. Bu ekosistemin içerisinde iş ortaklarımız var, milyonlarca misafirlerimiz var. Biz de sunduğumuz hizmetlerle, ürünlerle onların büyük işlerini, hayallerini yapmalarını sağlamak istiyoruz. İşte bizim büyük işimiz de bu.
Ve ekranda 3 adet matematik işareti görüyorsunuz. Bunlardan birincisi artı işareti, diğeri sonsuz işareti, diğeri de eşittir işareti. Artı işareti pozitif olmayı ifade ediyor. Sonsuz yaratıcı olmayı, eşittir de çözüm odaklı olmayı. Bizler inanıyoruz ki pozitif insanlar etrafını mutlu eden ve sürekli şikayet etmeyen insanlar. Çözüm odaklı insanlar ne pahasına olursa olsun çözüm üreten ve son damlasına kadar çabalayan insanlar. Yaratıcı insanlar bir fener gibi karanlık olduğunda orayı aydınlatan, yol açan insanlar. İşte biz de bu işi pozitif, çözüm odaklı ve yaratıcı bir ekiple yapmaya çabalıyoruz. Ne iş yaptığımıza gelirsek, biz şu anda Türkiye'de araç kiralamayı kolay, güvenilir ve ulaşılabilir yaptık. Ve bunu da dünya çapında aynı şekilde ulaşılabilir yapmak istiyoruz. Aslında araç kiralama biraz benle de ilgili bir ihtiyacın hikayesi. Bundan 30 yıl önce ailemizde çok acil bir durum, acil bir hastalık durumu olduğu için benden bir araç bulmam istendi. Ben de kendimi bir şekilde pijamalarımla çok küçük yaşta, çok erken yaşta sokağa attım. Ve önüme gelen arabaları durdurmaya çalıştım. Ve maalesef işte kendimi de tabii tam ifade edemedim ve onlarla cebelleştikten sonra bir saat sonra eli boş eve döndüm. Tabii ben eve döndüğümde çoktan hastaneye gidilmiş, yatış yapılmış ve tedavi başlamıştı. Keşke diyorum, yani o gün gerçi internet bile yoktu ama bundan 30 yıl önce o gün bir uygulama olsaydı ve biz Türkiye'nin istediğimiz yerinde istediğimiz arabayı getirip alıp kapının önüne koyabilseydik. Ne olacak? Zaten aciliyet durumumuz belliydi. Ya o bir aylık, 2 aylık alıp kapımızın önüne koyup bekleyebilirdik. Ve eğer biz biraz daha geç kalınsaydı benim yaşadığım olayda durum çok vahim olabilirdi. Sonra fark ettim ki bu aslında sadece benim hikayem değil. Milyonlarca insanın hikayesi. Bugün Türkiye'de sene 2021 hala ehliyeti olan her 10 kişiden 6'sının aracı yok. Biz şöyle diyoruz artık, almasına gerek de yok. Artık yolcu 360 var. Dilediğiniz yerde, dilediğiniz zaman, dilediğiniz aracı istediğiniz gibi gönül rahatlığıyla kiralayabilirsiniz. Bununla ilgili arkadaşlarım bir film, kısa film hazırlamışlar. İstiyorsanız birlikte izleyelim.
Bazı yolculuklar bir soruyla başlar. Biz de bundan yıllar önce kendimize şunu sorduk. İhtiyaç anında hızlıca araç kiralamanın bir yolu olabilir mi? Ve Yolcu 360'ın yolculuğu başlamış oldu. Önce Silikon Vadisi tecrübemizle birkaç tıkla araç kiralamayı ulaşılabilir hale getirdiğimiz ilk adımı attık. Müşteri değil de misafir kabul ettiğimiz kullanıcılarımıza koşulsuz mutluluk garantisi sunabilmek için bizim gibi büyük hayalleri olan takım arkadaşları edindik. Ve onlarla yepyeni yollar keşfettik. Yolculuğumuz boyunca unutulmaz hikayelere konu olduk. Yolumuzun kesiştiği herkesin kalbini kazandık. Türkiye'de birinci olduk. Yolumuzda ilerledikçe mutlu misafirlerimizle büyüdük. Büyüdükçe mutlu olduk ve mutluluk vermeye devam ettik. Türkiye'nin en hızlı büyüyen şirketi olduk. Güçlü işbirlikleriyle gücümüze güç kattık. Çok yer gördük ama daha hala yolun başındayız. 2000'den fazla hizmet noktasına ulaştık. Gidecek daha binlerce lokasyon, mutlu edilecek milyonlarca misafir, yazılacak sayısız hikayeyle bu yolculuk devam ediyor.
Evet, çok büyük mutluluk, çok büyük gurur bizim için. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma da bu video için teşekkür ederim. Baktığımız zaman bu noktaya neler yaptığımıza bizi gururlandıran çok fazla kilometre taşı var. Bunlardan birincisi, biz herkesin internetten görebileceği global bir internet sitesi olan, istatistik sitesi olan SimilarWeb'de Türkiye'de trafik anlamında kendi sektörümüzde birinci, dünyada da bütün dünyada araç kiralama alanında 20. sıraya kadar yükseldik. Çok rekor bir büyüme oranımız var. %10.632 ve Deloitte'un yapmış olduğu etkinlikte biz son 4 yılın en hızlı büyüyen firması olduk. Şikayet var da şirketlerin hizmetlerinin memnuniyetinin ölçüldüğü bir site. Biz orada sektörümüzde açık ara birinciyiz ve memnuniyet oranımız %90'ın üzerinde. Biz bu süre zarfında 1 milyondan fazla misafire hizmet ettik. Son yılımızda 100 milyon üzerinde hacim üretmeyi başardık ve şu anda 2000'in üzerinde lokasyonda yılda 22 milyon ziyaretçiyle büyük bir ekosistemin içerisinde bir platformuz. Bunda da emeği geçen herkese buradan çok teşekkür ederim. Şimdi tabii Böyle anlatınca sanki bir gecede olmuş her şey gibi duruyor ama tabii arkasında yıllar var. Bizim hikayemiz işte burada Silikon Vadisi'nde 1159 Sonora Court, Sunnyvale, Silikon Vadisi'nde başladı. Tabii biz girişimciler için bunlar böyle duygusal, dokunaklı yerler. Ve burada biz şöyle bir sözün üstüne hikayemizi başlattık. Bir insanın, hepinizin bildiği bir insanın başarısı birlikte olduğu 5 kişinin ortalamasıdır diye. Biz de tam o dediğim lokasyon aslında Yahoo'nun, Intel'in, Apple'ın, Google'ın ve NASA'nın olduğu yer. Onları arkadaş olarak seçtik ve yıllarca onlardan öğrendiklerimizle Yolcu 360'ı kurduk. Ne mutlu bize ki oradan Türkiye'ye geldik ve bugün Türk markası olarak dünyaya açılıyoruz. Tabii bu böyle bir gecede olmadı. Bu bizim yine önemli grafiklerimizden Yolcu 360'ın 2016'dan 2021'e kadar olan bütün trafiğini gösteren grafik. Biz aslında 2016 ve 2018 yılları arasında çok ciddi anlamda çabaladık, uğraştık. Aynı bir doktorun hastasına kalp masajı yapması gibi sürekli hastayı ayağa kaldırmaya çalıştık ama bir türlü olmadı. Fakat 2018'den sonra artık büyümeye başladık. Böyle 1, 2, 3 aylık bir süreçten bahsetmiyoruz tabii. 2 yıllık büyük özveri, sabır, emekten bahsediyoruz. Ve geldiğimiz noktada da biraz önce bahsettiğim birincilikleri aldık. İşte bizi buraya getiren sabrın yanında aslında adına da bizim misafir mutluluk saplantısı dediğimiz çok temel, çok DNA'mıza işlemiş bir modelimiz, bir bakış açımız var. Bu da her misafiri mutlu etmek için bu hizmeti yapmak demek. Burada ilk gün şunu söyledik. Yolcu 360 ne olursa olsun eşimize, dostumuza, yakınımıza tavsiye edebileceğimiz bir iş olacak ve bu yıllarca devam edecek. Sonradan fark ettik ki tavsiye etmek, bir insanı ya da bir şirketi tavsiye etmek öyle kolay bir iş değil. Bunun için çok büyük bir çaba gerekiyor, çok büyük bir emek gerekiyor ve şirketler büyüdükçe bu çabasını da daha da arttırması lazım. Günde 10 kişiye hizmet verdiğiniz günle günde 1000 kişiye, 10.000 kişiye hizmet verdiğiniz gün arasında çok ciddi çaba farkı var. Aslında ben bu çabayı da Jeff Bezos'un kullandığı bir metaforla aslında anlatmak istiyorum. Bir insan bedeni düşünün. İnsan bedeni de sürekli olarak doğaya karşı çabalar. Sıcaklığın çok yüksek olduğu bir yerde iç sıcaklığını korumak için çabalar. Sıcaklığın düşük olduğu bir yerde sıcaklık düşmesin diye uğraşır. Bu denge nerede bozulur? İnsan toprağa girdiği zaman. İşte o zaman toprağın sıcaklığıyla insan bedeninin sıcaklığı eşitlenir. İşte ne zaman bu olur? İnsan çabayı bıraktığı zaman. İşte şirketler de böyle. Şirketlerin de sürekli olarak böyle cesur vizyonlar için çaba sarf etmesi gerekir. Ben inanıyorum ki bu zamana kadar bu çabayı verdik. Bundan sonra da ekibimizle, takımımızla, yöneticilerimizle daha büyük çabaları vermeye hazır olacağız ve bu cesur vizyonumuzu, misafir mutluluk saplantısı vizyonumuzu uzun süre devam ettireceğiz. İsterseniz bir de misafir mutluluğunu misafirlerimizin ağzından, kendilerinden dinleyelim.
Merhaba, ismim Hasan. Yolcu 360'tan bir rezervasyon yaptım. Araç almaya gittiğimde istediğim segmentte bir araç müsaitliği yoktu firmada. Bundan dolayı da arkadaşlar bana ücretsiz olarak adresime teslimat sağlayıp bana aracı yetiştirdiler. Yönlendirdikleri araç düğün aracı oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Erdi Göbek. Son 2-2,5 yıldır da yolcu 360 kullanıyorum. Sağ olsunlar çok pratik ve çözüm odaklı yaklaşıyor. Ya Türkiye'de karşılaşmadığım bir hizmet deneyimi sunuyor. Yani biliyorum herhangi bir sorun olduğunda yolcu 360 benim arkamda ve bir şekilde sorunumu çözecek, benim de gönlümü almalarını bilecekler. Bu şahane hizmetlerine devam etmesi dileğiyle.
Merhaba, ismim Çağrı. Geçen yıl bayram döneminde yolcu 360'tan araç kiralamıştım. Tokat'ın yüksek rakımlı ve yerleşim olmayan bir bölgesinde yolda kaldım. Yolcu 360 saatlerce bizimle ilgilenerek sakin bir şekilde aracımızın çekilmesini ve çevrede gece vakti araç tedarik ettirip yola devam edebilmem için elinden geleni yaptı. Çok teşekkür ediyorum bu yüzden.
Ben Tarık Demir. Uygun fiyat ve kaliteli hizmet aldığım için çok mutluyum. Firmanız ile değil de kiraladığım araç firmalarıyla problem yaşadığımda bile kısa sürede çözüme kavuşturan çalışanlarınıza sonsuz teşekkürler. Tekrardan görüşmek üzere.
Evet, çok büyük mutluluk bizim için bunca insanın hayatına girebilmek. Kimisi hastaneye hastasını götürdü, kimisi çocuğunu okula götürdü, kimisi tatile gitti, kimisi büyük işini yapmak için toplantısına gitti ve biz de buna vesile olduk. Herhalde dünyanın en güzel şeylerinden birisi.
Evet, bizim yolumuz Eksim Holding'le, Ebu Bekir Bey'le geçen yıl kesişti ve ona hayalini sorduğumuzda hayalinin Türkiye'den milli teknolojiye yatırım yaparak dünyada söz sahibi girişimcilerin çıkması olduğunu ve de bizler gibi girişimcilere yatırım yaparak büyük işlerin peşinde olduğundan bahsetti. Ve tahmin edersiniz böyle bir bakış açısı, böyle bir hayal, böyle bir vizyon bizi çok etkiledi. Ve bu bir ilham oldu ve bu ilhamla birlikte de hayallerimiz, hedeflerimiz Yolcu 360'ta kesişti. Ben sözü kendisine buradan vermek istiyorum, Ebu Bekir Bey'e. Eğer kendisi müsait değilse sanırım Mutlu Bey orada.
Evet, Mutluhan Bey aramızda. Uğur Mutluhan Oruncak, Eksim Holding Strateji ve İş Geliştirme Başkanı. Mutluhan Bey.
Herkese merhabalar. Böyle yoğun bir zamanda bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Türkiye için hakikaten çok yoğun gündemler var. Tabii biz de gündemimizde önemli konuları sizinle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle biraz Eksim Holding'den bahsetmek istiyorum. Eksim Holding temelleri 1986'da atıldı. Un ile, gıda ile başlayan yolculuk enerji ile devam etti. Bu enerji yatırımları çok çeşitli. Üretiminden dağıtımına, perakende hizmetlerine, yenilenebilir enerji üretimine kadar çok çeşitli konularda enerjide yatırımlar yapmaya başladı. Ve şu anda da bu faaliyetler devam ediyor. Sürdürülebilir büyüme için belirlediğimiz bir takım değerlerimiz var. Bunlar burada yazdığımız gibi etik değerlere saygılı olmak, çevreci olmak, insancıl olmak ve tabii ki verimli çalışma modelleriyle ekonomiye katkı sağlamak. Bu Eksim Holding'in genel prensipleri. Bunun dışında tabii ki 20'den fazla iştirakimizle 7.000 kişiden fazla, 7.000'den fazla kişiye istihdam sağlıyoruz ve Türkiye'nin çok zorlu coğrafyaları da dahil birçok yerde faaliyet gösteriyoruz. Bir sonraki slayda geçebilirsek, biraz geçemedi galiba.
Esasen bu slaytta olmamız gerekiyor. Burada enerjiyle ilgili yatırımlarımızın bilgileri ve diğer sektörlerdeki yatırımlarımızın bilgileri yer alıyor. Herhalde teknik bir yavaşlama olduğu için şu anda herkes görebiliyorsa.
Mutluhan Bey duyamıyoruz.
Bey de Exim Ventures'la ilgili kısımda bizlere katılır. Merhaba tekrar herkese. Yusuf Müftüoğlu ben. Kurumsal İletişim Direktörüyüm Eksim Holding'de. Esasen bugünkü sunumu Mutluhan Bey.
Merhaba Yusuf Bey, kusura bakmayın, ben burada bir kesinti oldu ama
Merhaba. Estağfurullah, estağfurullah. Mutlu Bey Ankara'dan bağlanıyor. Ankara ile bağlantımızda bazen bu tarz aksamalar olabiliyor.
Ankara'dan bağlandım.
Dolayısıyla ben sözü tekrar kendisine devrediyorum. Buyurun Mutlu Bey.
Nerede koptum çok emin değilim aslında. Ben burada şey yapamadığım için
Tam da buradayız. Bu slaytımız bizim elektrik üretim ve dağıtımla başlıyor. Arkasından diğer sektörlerdeki yatırımlara devam ediyor. İsterseniz ben bu slaytı hızlıca arz edeyim. Siz Ventures kısmıyla devam edersiniz. Eksim'in en büyük yatırım alanı enerji alanı. Enerji alanında iki farklı ana alandayız. Bir tanesi üretim, diğeri ise dağıtım. Üretimde tamamen yenilenebilir enerji üretiyoruz. Bunun önemlice bir kısmı rüzgar enerjisi. Ve rüzgar enerjisinde Türkiye'nin en büyük 5 üreticisinden bir tanesiyiz. Değişik yerlerde bizim rüzgar yerlerimizi görürsünüz. Özellikle İzmir'e yeni yapılan bu yol üzerinde Susurluk'tan geçerken pek çok arkadaşımız görüyor ve bize "Aa, sizin burada yel değirmenleriniz var" diyor. Bunun yanı sıra dağıtım alanındayız. Dağıtım alanında biliyorsunuz Türkiye'de 2013 yılından beri elektrik enerjisi özel sektör tarafından dağıtılıyor. 21 tane bölge var. Bu bölgelerden bir tanesi olan Güneydoğu Anadolu bölgesinde biz dağıtıcıyız, elektrik dağıtıyoruz ve tabii ki aynı zamanda satıyoruz. Burada da çok ciddi bir hacim söz konusu. 21,5 milyar kilowatt saatlik elektrik dağıtımı yapıyoruz. Mutlu Bey'in biraz önceki slaytta da bahsettiği gibi holdingin esas ilk faaliyete başladığı alan gıda alanı. Gıda alanında da özellikle de un pazarında önde gelen üreticilerden bir tanesi Sinangil diye tahminimce hepinizin bildiği bir markamız var. Sinangil'in yanı sıra endüstriyel belirli bazı un markalarımız da var. Tekirdağ'da ve Konya'da da büyük tesislerimiz var. Bu slaytta gördüğünüz yatırımlar dışında gayrimenkul alanında da bazı yatırımlarımız var. Fakat onlar çok büyük bir hacime sahip olmadığı için genel olarak biz enerji ve gıda alanında faaliyette bulunduğumuzu söylüyoruz. Şimdi Exim Ventures slaytına geldik. Exim Ventures bizim yatırım fonumuz. Ben sözü tekrar Mutlu Bey'e devrediyorum. Buyurun Mutlu Bey.
kusura bakmayın, bu dönemlerde böyle teknik sıkıntılar olabiliyor.
Ankara'da böyle bir takılma oldu. Exim Ventures Exim Holding faaliyet gösterdiği alanlarda sektör lideri olma çabasında ama bu tabii ki sektörel bir kısıt getiriyor. Yani bir başka sektöre girmek ve bu sektörün lideri olmak çok kolay değil olduğu gibi bir grup olarak. Bu yüzden biz hem girişimcilik ekosistemini desteklemek için hem sektörel çeşitliliği sağlamak için Exim Ventures diye bir fon kurduk. Beni duyabiliyor musunuz acaba? Ben yine mi gittim?
Duyuyoruz sizi.
Duyuyoruz, merak etmeyin.
Ben yine koptum.
Mutlu koptuğuna göre ben yeniden sözü devralayım. Tam da bahsettiği gibi ciddi bir girişimcilik şeyi var, girişimcilik kültürü var Exim Holding yapısında ve vizyonunda. Bu girişimcilik kültürü kurum içi girişimcilik olarak yıllardan beri zaten vardı. Fakat son dönemde Umut Bey'in biraz önceki sunumda bizim slaytlarımıza girerken de arz ettiği slaytta gördüğünüz gibi bu girişimcilik ekosistemi ciddi bir şekilde Exim Holding'in ilgisini çekmeye başladı. Dolayısıyla daha önceki yıllarda kurum içerisinde sürdürmekte olduğu girişimciliği kurum dışında özellikle de girişimcilik ekosistemine yatırım yaparak da sürdürmek gibi bir karar aldı ve bunun için de Exim Ventures adında bir fon kurdu. Exim Ventures'ın önümüzdeki dönemde özellikle dijital ekonomide bazı yeni ekonomi sektörlerinde, alanlarında faaliyet gösteren şirketlere yatırım yapması planlanıyor. Özellikle de daha yeni olan, yepyeni olan startup diye tabir edilen şirketlerden ziyade belirli bir başarıyı göstermiş, belirli bir süreci aşmış, belirli bir eşiği aşmış olan Yolcu360 gibi başarısını kanıtlamış olan şirketlere yatırım yapmayı planlıyor Exim Ventures. Bu çerçevede kurulmuş olan bir yatırım fonumuz. Devam edebiliriz. Mutlu Bey bağlandıysa o da devam edebilir. Sanırım bağlanmadı. O zaman ben devam ediyorum. Umut Bey de biraz önce bahsetti. <clears throat> Gerçekten de bizim bu sürecimizin başladığı dönemde, Yolcu360 ile ilgili sürecimizin başladığı dönemde bizim yakından izlediğimiz, incelediğimiz ve gerçekten de çok beğendiğimiz unsur araç kiralama sektörünün bütün paydaşlarına hitap eden ve bütün paydaşlarına değer katan bir iş modeline sahip olduklarıydı. Biraz önceki filmlerde de zaten bunu gördünüz. Özellikle de Yolcu360'ın hizmetlerinden faydalanan, yolcu360 üzerinden araç kiralayan insanların tanıklıklarında da bunu sıklıkla duyuyoruz. Bunun yanı sıra çok iş odaklı ve çok adanmış bir ekip kültürü var. Bu özellikle de dijital ekonominin yeni şirketlerinde, dijital ekonominin başarılı şirketlerinde son dönemde gördüğümüz ve bizleri çok heyecanlandıran bir şey. Bunu da aynı şekilde aynı yoğunlukla ve dinamizmle Yolcu 360'ta gördük. Bunun yanı sıra tecrübeli bir yönetim ekibi var. Biraz önceki sunumda sizlerle gördünüz. Oldukça eski bir esasen burada girişim söz konusu. Hatta burada bizim ülkemizde değil, Silikon Vadisi'nde başlamış ve daha sonra buraya gelmiş olan bir girişim söz konusu. Uzun yılların bir tecrübesi var. Bu tecrübeli ekip şu anda yönetiyor süreci. Biz aynı zamanda modellerinin ölçeklenebiliyor olmasından çok etkilendik ve yurt dışında da tekrarlanabilecek, takip edilebilecek, başkalarına ve başka yatırımcılara da ilham verebilecek model olması da bizim dikkatimizi çekti ve bu da bizim açımızdan bir değer oluşturdu. Ve tabii ki biz Yolcu 360'ın oluşturduğu bu kültürün sürdürülmesine de destek olmak istedik bir taraftan. Bu da bizim bu yatırımı yapmamızda çok ciddi bir etken. Son olarak da sizlerin de gayet iyi gördüğünüz ve bildiğiniz üzere Yolcu 360 esasen şu anda çalışmakta olduğu bu sektörde kullandığı bu modelle beraber Türkiye'nin ve dünyanın en büyük firması, en büyük yatırımı. Dolayısıyla bu da bizim açımızdan önemli bir kriterdi. Biz özellikle de yatırımlarımızı yönlendireceğimiz sektörlerde yatırım yapmak istediğimiz firmaların sektörlerinin önde gelen oyuncularından, liderlerinden olmasına önem veriyoruz. Dolayısıyla bizim bu slaytta da özetlediğimiz üzere Yolcu 360 yatırımımıza karar verme sürecinde süreci başlatan kriterlerimiz, parametrelerimiz bu oldu ve bu yatırımı yapmaya karar verdik.
Ekranımı da açabiliriz.
Ben bu noktada tekrar sözü Umut Bey'e devrediyorum. Eksim tarafından bizim sunacaklarımız şu anda bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Yusuf Bey, güzel sözleriniz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten uzun süren bir due diligence süreci yaşadık birlikte. İlk toplantımızdan sonra defalarca toplantı yapıldı, defalarca analizler yapıldı ve gerçekten yani Eksim Holding'in de bütün analizlerini ne kadar detayda yapan, bizim de şeffaflığımıza ne kadar değer veren bir firma olduğunu görmek bizi de çok mutlu etti. Ve sanırım lansmanın en önemli anlarından birine de geliyoruz. Bizim için tabii girişimciler için çok önemli anlar bunlar. Böyle her gün yaşamadığımız anlar. Burada çok gerçekten büyük bir ekip var. Büyük bir takım var. Yıllarca özveriyle çalıştı. Tabiri caizse kazıya kazıya bu noktaya geldi. Ve şimdi de birbirine kenetlenmiş bir ekip var. Bundan sonra Türkiye'de şu anda 2000'in üzerinde lokasyondayız. Bundan sonra da dünyada, Londra'da, Paris'te, Barcelona'da ve daha birçok metropolle birlikte dünyada 30 binin üzerinde lokasyonda Yolcu 360'ı insanlara götüreceğiz. Bu hizmeti ulaşılabilir, kolay ve güvenilir yapmanın peşindeyiz. Ben daha fazla uzatmayayım.
Geri sayımı başlatalım isterseniz. 3, 2, 1 ve evet, Yolcu 360'ımız, Türkiye'mizin araç kiralama platformu 30 milyon dolar değerleme ile Eksim Holding'den Seri A yatırımı almıştır. Emeği geçen herkesi ben gönülden, yürekten teşekkür ediyorum ve onları burada huzurunuzda alkışlıyorum. Yine burada ben Eksim Holding yönetim ekibine, değerli Ebu Bekir Bey'e ve tüm kadrosuna da bu güzel, bu bizim için de gerçekten öğrenmenin bol olduğu bir süreç oldu. Bu anlamda da onların profesyonelliğine, kibarlığını ve bu süreçteki desteklerine de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Ve bundan sonra Yolcu 360 için dünyaya açılma vakti diyorum. Sağ olun.